İlkokul öğrencileri dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü dolayısıyla sokak hayvanlarının bulunduğu barınağı gezdi, hayvanlara yiyecek ve su verdi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'nde anlamlı bir etkinlik düzenlendi. İlkokul öğrencileri Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Mahalle ve Tarım Hizmetleri Daire Başkanı Mehmet Fatih Türkmener ve Veteriner İşleri Müdürü Erkan Aksu tarafından karşılandı. Başkan Hayrettin Güngör sadece bir gün değil her gün hayvan hakları bilincinin oluşturulması gerektiğini söyleyerek şunları kaydetti.
dört Ekim Hayvanları Koruma Günü. Tabii biz bir, bir günle bunu sınırlamıyoruz ki e, bütün her gün, yılın her günü hayvan hakları e, bilincini oluşturmamız lazım. Bugün de öğrencilerimizi burada davet ederek bir farkındalık oluşturmaya çalıştık.
Başkan Güngör, iki bin yirmi bir yılı içerisinde ise dört bin hayvanın sağlık kontrolünün gerçekleştirildiğini ifade etti.
Burası Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin Hayvan Rehabilitasyon Merkezi. Burada şu ana kadar kırk bine yakın hayvanımızın tedavisi yapılıp doğal ortamlarına bırakıldı. Bir yıllık e, sayıya baktığımızda dört bin üzerinde bir e, hayvanımıza <clears throat> burada hizmet verilmiş. Öncelikle tabii ekiplerimiz <clears throat> oluşturduğumuz noktalarda yaralanan, hasta olan <clears throat> hayvanlarımızı e, araçlarla bu merkeze getirip burada tedavilerini yapıyor. Tedavi sonrasında da bunları doğal ortamlarına bırakıyorlar. Bu sene yapmış olduğumuz kapasiteyle artık daha fazla ameliyat imkanına, daha standardı yüksek mekanlara kavuşmuş olacağız ve bu sorunumuzu tamamen gidermiş olacağız.